Sayın veliler, sayın misafirler, sayın öğretmenler ve sevgili arkadaşlar. İstanbul Drama Sanat Akademisi iki bin on üç iki bin on dört yıl sonu konserimize hoş geldiniz. Ben Sila Demiral, bu akşam sunumu yapacağım. Öncelikle İstanbul Drama Sanat Akademisi kurucuları Bilge Katipoğlu, Yasemin Güven'e ve tabii ki genel sanat yönetmenimiz usta sanatçı Ayla Algan'a çok teşekkür ederiz. Tabii en büyük teşekkür bizi büyük bir sabırla çalıştıran, hem bize abilik, hem arkadaşlık hem de eğitmenlik yapan Cengiz hocamıza. Fotoğraflar konusunda sıkıntıya gerek yok. E, profesyonel fotoğraf çekimi olacak. Hepiniz çıkışta fotoğrafları alabileceksiniz. Bu akşam Cengiz Köroğlu hocamızın öğrencilerinden oluşan beş orkestra ve sonrasında konuk sanatçımızı yine hocamızın eşiyle beraber dinleyeceğiz. Bu grupların bir tanesi İstanbul Drama Sanat Akademisi'nde Cengiz hocamızla iki akademik yılı, diğer dört tanesi ise bir akademik yılı, daha doğrusu haftada sadece bir günde toplam seksen saati tamamladılar. Şimdi ne öğrendiklerini gösterme zamanı, dinliyoruz. Açılışı Cansın Öztürk, Cankat Öztürk, Bora Gözüdok, Cengiz Köroğlu grubuyla yapıyoruz. Bu dörtlüye ayrıca keman ve piyano hocamız Figen Kaynak Çetinkaya kemanıyla eşlik edecek.